Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grow Garden çekiyorum. Bugün güncelleme var. Güncellemeyin Superman. Bugün güncellemede çok güzel bir gösteri oldu. Olacak. İşte öyle. Milkshake. Limonla iki tane limon. Bak, iki tane limon koyun. Sonra iki tane limon. Bak, iki tane limon, sonra da işte tavaya at. Flash olsun, sonra da flash. Bakın lazer şey yaptı. Oyun yapıcısı lazer yaptı. Yani bak bu lazer fırlattı. Bu şişkosu. Lazer fırlattı ve bu oldu. <laughs> Ve arkadaşlar, oha arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar durun. Oha. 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 Arkadaşlar. Oo. Şu. Dur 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 dur. Abi o il. O il. Ne oluyor? Oha, çok güzel, çok güzel ses geliyor. Çok güzel ses gelmiyor mu arkadaşlar? Durun. Bakın. Sanki bir şey kızartıyorlar. Sanki şey, et kızartıyorlar, et. Et. Oha, şey mi yağıyor? Meteor, meteor yağacak. Zaten meteor biliyorsunuz.
Dur. Oo. Dın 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 dın. Oha. Oh. Meteor düştü. Hı. Ne? Yok. Hiçbir şey yok. Aa. Ya. Meteor gitti. Dans ediyoruz. Ankara'nın neydi onun adı? Aa, Remy Tacos. Nice. Tacos. Dark sign. And close your eyes. It's Remy Tacos is tacos. It's tacos. Yum, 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 yum. Ah. Oh, oh. Üstüme şey düştü. Lan. Çok cheese. Çok cheese. Cheese, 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 cheese. Me tacos. Me tacos. Tacos. Me tacos. Oo. Oo, 4 milyon. Oha, yeter artık bence. Başka şeyler de gelsin. Bu da buraya düştü. Bu da buraya düştü. Ne? Sana ne geldi? Oo! Dur, kapibaramı çıkartayım bir tanesini. Oo! Oha! Bir tane kapibaramı şey mecbur. Yemen. Şey verdiler.
Oh. Ne oluyor lan, ne oluyor? Burada bir şey oluyor. Oha! Oha, havaya bakın. Ne oluyor? Oha! Lan oha! Lan! Lan! Dur, şeye gitmem lazım. Gitmem lazım. Hangisiydi buydu? Yoksa kaybedeceğim şeyi. Lan sallantıdan şeyi alamıyorum. Oh, oh. Oha, ben bunları alacağım bol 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 bol. Lan yine geliyor, yine geliyor. Yine geliyor. <laughs> Yeter artık. Bir şey yok değil mi? Bir tane daha gelmiş herhalde. Of. Şey, <laughs> bu güzel bir güncelleme. Bunu da beğendim. Mangala sungantı. Güzel bir güncelleme. Oo, robot da geziyor. Ha? Oo. Öf, tamam ya, benim bahçeme niye sıkıyorsunuz? La buna benim bahçem mi? Oha, bana da sıktılar. Sıkıyorlar. Bakın. Buralar hep mor ve yeşil. Mor ve yeşil. Bak, baksanıza ya. Oha, ne oldu? Ne oluyor? Yani o günce o şey oldu, şey mi çıkıyor? Evet. İyi, <laughs> yine bu çıktı. Oo.
Türkmüş. Ay yani benim ablam. 5 like. 6 like yapalım. 101 like. Oha. Oha, burada da şey ses şeyleri var sanki. Yo. Oo. Bu ses şeyleri var herhalde. Evet. Şuradan o taşlar, uzaydayız. Uzayda. Evet. Glow Altın uzay. Uzay bahçesi oluyor Glow Altın. Yok. Dın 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 dın. Mistik şarkı. Tun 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 sahur ta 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 sahur din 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 tun ma din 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 dun li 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 la li la ko li lo ko la. Dün güncelleme geldi şey. Neydi onun adı? Blaylot şeyine. Secret Blaylot şeyine yani. Ona güncelleme geldi. Acaba bu ne yapıyor? Bu ne ki? Ne yapıyor? Bir şey yapıyordur bence. Verdiklerine göre bir şey yapıyordur. Bitti mi ya? Bitti mi? Yok, bitmedi. Bir dakikası var daha. Var mı? Bir şey yok. Yok. Evet arkadaşlar. Bahçemize dönebiliriz. Hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yok o yüzden. Bakın arkadaşlar. Size verdim bu tarif. Bak. Bununla bunu yapın. Bakın ne oluyor. Milkshake oluyor. Ne? Az önce ne oldu? Hayır. Ben bir tane daha verecektim. Neyse, bunu da satayım. Mam gram gram gram. Dun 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 sahur. Daha güncelleme gelmedi. Daha güncellemenin yarısı gelmedi. Ya da birçok gelmedi. Bakın. Dönüyorum. O I A I O I A I O. Mitakios. Dur dur. Ice. Dios. Kasan. Oo, şef. Şef. Biz niye aşağı düşmüyoruz?
Aa, düşüyor be. O. Aa. Aa, Pepe. Neden geldi? Yanındayım. Ben niye alamıyorum? Heh, aldım. Bunları saklayacağım. Şunlar var bende. Oo! Oha! Güzel bir şey var mı? Güzel bir şey var mı? Ona göre şeye gideceğim. Cheese. Oh. Cheese, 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 cheese. Tacos. Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Yeni taco. Bunu şey yapacağım. Cheese, cheese, cheese. Bitti mi? Bence bitti. Güncelleme bitti herhalde. Öyle bilmiyorum, bitti mi? Parti bittiyse güncelleme de bitti. Güncelleme bitti mi artık? Güncelleme bittiyse video da bitti bence. Oo! Oo, bu ne? Bir çıkın. Oğlum, bir çıksanıza. Arkadaşlar, bu neredeler? Bu ne? Yeni güncelleme. Ya, anlamadım ben. Bu yeni güncelleme var ya. Bunu anlamadım ben. Ne yapacağız? Oo, bana bir tane daha bundan verdiler. Ben aslında bundan daha iyi kapibarayı çıkarttı bence. Çıkartacağım. Kapibara. Benim iki tane robotum var. Robot. Ben bil robotum. Ben bil. Bu neydi? Arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinize like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.